Şimdi şuraları şuraları bak nasıl burası çalışılmış, işlenmiş. Burasını makineyle bir parçalayayım. Ondan sonra zaten devrilir gibime geliyor şu tutayım. Buraları, altları. Selam arkadaşlar. İki tane muhteşem ötesi define kasası var burada. Yanlarında da birer tane hediyecik var. Hediyelik mi var artık ne diyelim bilmiyorum ama görüyor musunuz? Şuna top gibi ya. Sıkıştırmışlar sanki. Hey maşallah hey. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Şu, şu çok güzel. Asıl olay bunda gibi duruyor. Görüyor muyuz? Çok güzel. Ağaç güzel bir sıkıştırmış, yarmış ikiye. Bir, bir şekilde almamız lazım onu. Bunu dersen yine öyle. Oynatabilirsem bunu iyi. Ne yapalım? Başlayalım diyorum. Biliyorsunuz şurada bir tane like butonu var ya, beğeni butonu. Beğen yazıyor. Tık basıyorsun ve macera başlıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlayalım maceraya. Hah, Kokicim, Koki. Neredesin paşam? Paşam seni unuttuk paşam. Bak paşam da yanımda bugün. Kokicim de yanımda. Bugün işler daha ciddi olacak. Yani daha büyük defineler bekliyor bizi, değil mi Kokicim? Kokla bakalım var mı kasaların içinde bir şeyler. Neyse şimdi makineyle bakarız. Önce şunları çok merak ettim ben. Şu küçücük yuvarlak kayalar. Bir şeyler var mı? Bak hemen zaten çıkacak gibiydi. Şunun güzelliğine baksanıza ya. Gülle gibi. Ama taştan. Bak. Taş, hiçbir şey yok. Burada içinde. İçinde de bir şey yok. Hayret bir şey. Kokicim. Nedir bu olay oğlum? He? Nedir bu olay? Kokla bakalım var mı? Yok mu? Allah Allah. Şimdi bir tane daha var ileride. Onu da çıkaralım. Dur kokicim, onu da çıkaralım. Aynen öyle. Şu güzelliğe bak ya. Şu güzelliğe bak. Mis gibi.
Hayret bir şey. Sen içine bir tane sikke koyar ya. O da yok. Bir şey yok. İlginç. Çok ilginç. Öf. Şimdi bunları şuraya bırakalım. Şöyle tekerlenmedence. Ondan sonra şunu ve şunu sırayla bir açalım. Değil mi Kokicim? Paşam açalım mı? Hadi bakalım açalım. Şimdi bunların çıktığı yere bir bakalım. Öyle. Yok. Tamam. Orada bir sinyal. Güzel. Çünkü zaten çok güzel bir kasa. Olmazsa şaşıracaktım. Burada. Hop. Burada iç bölgede bir sinyal var gibi duruyor. Güzel. Çok güzel. Ne yapalım? Zaten açacaktık. Çaresi yoktu bu işin <laughs> gibi bir şey. Açacağız. <clears throat> Tahmin ettiğim gibi olmayacak galiba. Önce bir kenarlarını açtıracağız. Ondan sonra bir görelim bakalım neler olacak. Oo, daha bayağı gidermiş aşağı doğru ya.
Şöyle alta soksam boşanır gibi ha. Böyle gibi durayım. Dur bakalım nereye alalım Kokicim. Sinek, sivrisinekler ısırdı. Kaşınmaya başladım Kokicim ya. Uh. Hadi bakalım. Koki kaç bakalım oradan. Kaç. Kaç gel. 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 Kalk oradan. Kalk oradan gel. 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 Hadi bakalım oraya doğru. Bir yere doğru düşeyim derse. Hiç tabii oynatabilsek de. Hiç sinyal vermeye oynayacak gibi. Koki kaç oradan be. Kaç. Gel. Gel buraya. Gel. Gel yavrum. Gel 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 gel. Gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma. Yanıma gel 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 gel. Gel. Ha şöyle. Lan o. Biz ne yapma şey? Sen altına gitmişsin durmuşsun. Kokicim. Bela yapmayın. Uha. Oynamayın yavrum. Oynay da dibe de ortağa çok var gibi duruyor. <laughs> Koki. Çok yanlış yere duruyorsun oğlum. Koki. Gel buraya. Bir taş parçası lazım. Koki. Gel buraya oğlum. Bir taş parçası. Bir taş parçası tam şu. Öf. Neredesin Koki? Gel buraya. Gel, gel. Gel. Ya sen ne altın altına geçiyorsun o taşın ya. Gel buraya. Benim yanıma gel. Benim yanıma gel. Gel, gel. Gel, gel benim yanıma. Kokiciğim. Ne öyle yapıyorsun? Gel. Gel oğlum. Gel şuraya. Ha şurada dur. Kaç. Bak. Eşek sıpası. Kaç ulan. Kaç. Uuu, elma ağacıymış. Zaten görmüştüm yabani küçük elmacıklar. Taş da vurdu, hepsi aşağı. <laughs> Yağmur gibi yağdı. Çok güzel oldu. Şimdi gelelim saadete. İşin güzel kısmına, sinyalin nerede olduğuna bakmaya. İşte. İşte sinyalin sahibi. Güzelmiş. Oo, burada bir taş varmış.
Hı? Burada bir taş varmış ama yok şu anda. Güzel. Dur bakalım şimdi. Başka var mı? Başka yok. Güzel. Şimdi sıra geldi ana kayaya. Bu bu kadar zorladı. Bu ne yapacak beni? Öf, bu sıcakta ya. Şimdi bunu ben kestim. Kara çalışmama buna baksanıza. Kuru kafa gibi duruyor. Şurada bir gözü var. Sanki koyun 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 kafatası. Kurumuş. Aslında bayağı daha arkaya doğru gidermiş o kök. İşte. Şimdi şuraları şuraları bak nasıl burası çalışılmış, işlenmiş. Burasını makineyle bir parçalayayım. Ondan sonra zaten devrilir gibime geliyor şu tutayı. Buraları, altları güzelce bir parçalamak lazım.
Şimdi şöyle. Yes. Koki neredesin? Koki gel. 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 Gel yavrum. Gel, açılacak bu taş, kırılacak. Gel. Gel benim yanıma. Gel. Hadi kaç oradan. Kaç. Kaç hadi. Oradan kaç. Kaç. Kaç oradan. Kaç. Hadi. Hadi kaç oradan.
<laughs> Ulan nereye dökülecek? Taş nereye devrilecek oraya duruyorsun. Eşek. Ne böyle yapıyorsun bugün? Gel hadi yanıma. Gel. Gel paşam. Gel. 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 Gel paşacığım. Gel benim paşam. Gel. Allah Allah. Ne böyle yaptın kokayım sen bugün? Ne böyle şeyler yapıyorsun? Çok mu yoruldun? Hava sıcak ya. Ben attım kayışları, senin atmaman. Atman normal. Çok sıcak hava. Paşam benim. Hadi gel. Hop, bu tarafta dur. Sen burada dur. Ben açacağım. Orada dur. Tamam mı? Bak neler oluyor Kokicim. Şimdi bunu devireceğiz mi? Oo, burada burada burada. Burada dostum, burada. Fazla aramaya gerek yok. Tam şurada. Vay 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 vay, bu nedir ya? Benim gördüğüm siz de göreyim misiniz? Vay anasını. Çok büyük ihtimal bu bir kral. Bu da bir kraliçe. Kendi resimleri altın altına işletmişler. Burada da üzümler falan var. Ha, üzüm. Üzüm bağı değil mi bunlar? Vay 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 dostum ya. Kokicim. Paşam. Bak. Bak şuraya bak. Gel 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 gel. Gel, anlayayım, <laughs> enerjin kalmadı ama benim de kalmadı Kokicim. Bak. Bak ne bulduk bak. Bak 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 Kokicim ya. Şu güzelliğe bak ya. Dur bakalım ondan sonra başka var mı? Kokladı mı güzelce? Ha? Kokladı mı? Ha? Paşam. Ya ben boş boşuna kaç demem sana. Bak o taşı ne yaptı orası? Tamam. Bir de şeyle bakarız. Büyük makineyle bakarız. Ama bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. Bunun devamı var mı sizce arkadaşlar? Bana var gibime geliyor çünkü bir kral ve kraliçe resmi var burada. Altın bir tabak üzerine işlenmiş. Tabak da değil. Yani bu şekil, şu şekil bir şey, aksesuar amaçlı işletmişler adamlar. Vay be diyor insan. Bu nedir ya?
Güzel. Çok güzel. O yüzden böyle güzel kasa yapmış eşkıyacım da. Demiş ben güzel bir malzeme arakladım. Ona güzel bir kasa yapayım. <clears throat> Şimdi büyük makineyle bir kontrol edeceğiz ve gideceğiz. Çünkü Koki de yorgun, ben de yorgun. Şimdi tekrar bir bakalım. Burada sinyal yok. Önemli olan burası. Burada sanki bu kadarmış mı? Başka yokmuş mu? Hı. Aynen öyle. Başka yokmuş arkadaşlar. Öf. Bazı şüphekar, e, şüphelenen arkadaşlar var. O yüzden bu, bu sinyali o yüzden verdirttim. Burada da yok. Orada da yok. Güzel. Çok güzel bir iş çıkarttık bugün. Bir sonraki macerada görüşürüz. Çok yorulduk. Yani yorulmamın sebebi ben buraya kadar ulaşana kadar <clears throat> şimdi <clears throat> ben buraya ulaşana kadar çok bir araştırma yaptım. Buraları bulana kadar. O yüzden zaten yorgundum buraya başlarken. Tabi su da almamışım. Ee, hayvan Kokicim suyu bulduk, dereyi bulduk, ona suyunu içti. Ben içemedim. Ama biz insanlar biraz daha dayanıklıyız. Kokim uyumak üzere. <laughs> Hadi bakalım. Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kalın diyorum.